Uzun zaman ara verdikten sonra video çekmek gerçekten benim için de çok ilginç oluyor. Bu depremlerden sonra ilk videom oluyor. Çünkü bir önceki yüklediğim video yeni video değildi. Onu çok önce çekmiştim. Anca editlemiştim zaten. Sonra da olaylar falan girince anca atabilmiştim. Tekrardan söylemem gerekirse depremzedelere Allah sabır versin, geride kalanlara. Gerçekten çok zor bir durum. Şu anda orada ihtiyaçları olan şeyler var. Hala çadırlarda kalan insanlar var. Bunlar gerçekten çok kötü şeyler. Ya bazen böyle aklım almıyor yani. Hala mesela kaç gün oldu? Yaklaşık bir ay falan olmasına rağmen orada hala insanlar ihtiyaçları olan şeyler var. Özellikle su ihtiyaçları var. Ölenlere de Allah rahmet eylesin. Umarım mekanları da cennet olur. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Şimdi videoma geçiyorum. İlk içeriğimiz Lanetli Sembol. 2022 yapımı filmimizin türü korku, Çin ve Tayvan yapımı. Konusu 6 yıl önce dini bir tabuyu yıkmasının ardından lanetlenen Lee Ronan şimdi kızını yaptıklarının sonuçlarından korumalıdır. Uzun zamandan sonra izlediğim mükemmel korku filmlerinden bir tanesiydi. Sembolü ve o arkadaki melodiyi özellikle size empoze etmeye çalışıyor. O kadar odaklanıp o kadar dikkat etmedim inanın. Yani bir tık böyle lanetlenmekten de korktum. Sonuçta gerçek olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki bizim ülkemizde nasıl büyü vesaire bu tür şeyler gerçek olarak işleniyorsa onlara göre de lanetlenme gerçek olabilir diye düşündüm. <laughs> Yani korku filmlerinde en çok dikkat ettiğim şeydir. Bir şeyi ezberlemenizi veya bir şeyi özellikle tekrar etmenizi söylüyorsa lütfen yapmayın. <laughs> Bu film uzun zaman sonra izlediğim en güzel korku filmlerinden bir tanesiydi. Konu olarak çok beğendim. Sadece beğenmediğim tek şey kamera çekimi olması. Son zamanlarda izlediğim çok güzel korku filmlerinden bir tanesi olduğu için mutlaka izlemelisiniz. İkinci içeriğimiz Solgun Mavi Gözler. 2022 yapımı filmimizin türü gerilim, gizem ve kitap uyarlaması. Konusu öldürülen bir öğrenci, çalınan bir kalp, doğaüstü bağlantılar. Bir dedektif ve onun zeki asistanı Edgar Allan Poe için hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Filmde altından çok güzel bir dram çıktı. Hiç beklemiyordum. Filmin konusu da çok hoşuma gitti. Ben sadece birazcık odaklanamadım filme. Neden bilmiyorum. O gün bir odağım kaydı. Ama genel olarak filmin hatlarına bayıldım. Gerçekten mükemmel bir dedektiflik söz konusu. Çok güzel bir olay var. Olayın altından farklı bir olay çıkıyor. O yüzden çok beğendiğim filmlerden biri olduğu için kesinlikle izlemelisiniz. Üçüncü filmimiz Çarpık Çizgiler. Yine 2022 yapımı olan filmimizin türü psikolojik gerilim, gizem, kitap uyarlaması ve İspanya yapımı. Konusuna gelecek olursak, bir kadın ajan akıl hastanesinde aniden öldürülen bir çocuğun nasıl öldüğünü araştırmak için hasta rolü yapar.
Fakat kimliğini açıklasa da kimse ona inanmaz. Kadın da kendini açıklamaya çalışıyor. Böylece hastanenin müdürüyle bu kadın arasında yaşanan inanılmaz bir çekişme mevcut. Filmin sonuna kadar kim haklı kim haksız ayırt etmekte çok zorlandık. Sonradan öğrendik ki, tabii ki bunu size söylemeyeceğim. <laughs> Psikolojik gerilimlerden hoşlanıyorsanız tam size göre olduğunu düşünüyorum. Dördüncü filmimiz En Soğuk Düşman. Yine 2022 yapımı olan filmimizin türü aksiyon, macera, psikolojik gerilim, gerçek hayat ve Danimarka yapımı. Konusu, Kuzey Kutbu'nun acımasız doğasında mahsur kalan iki kaşif umutlarını korumaya çalışır. Ancak zaman geçtikçe hayatta kalma şansları daha da azalmaktadır. Bu filmi ne zaman izledik biliyor musunuz? Tam 5 Şubat'ta karın yağdığı zaman biz de tam böyle bir karlı bir film açmak istedik. Uzun zamandır bu film listemizde bekliyordu. Uzun zamandır da değil, 2022 yapımıymış. <laughs> Çok da beklememiş yani. Tam böyle karın yağdığı zamanda izledik. Eşleşme oldu. Mükemmel bir filmdi. Ayrıca filmin psikolojik gerilimini, oradaki iki insanın hayat mücadelesini bize çok güzel vermişler. Gerçekten harika bir filmdi. Mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Beşinci filmimiz Polar. 2019 yapımı filmimizin türü aksiyon, macera ve Kanada yapımı. Konusu, emekliliğin eşiğindeki bir tetikçi, açgözlü patronu onu öldürtmek için genç ve acımasız katillerden oluşan bir ekip gönderdiğinde tatlı hayatını ertelemek zorunda kalır. Bu filmde bir tık artı 18 sahneler var. Uyarmadı demeyin. Yaklaşık 2 ya da 3 tane olması lazım. Onlara dikkat edebilirsiniz. Uyarımı da yapayım. Aynı zamanda filmin de çok güzel bir ters köşesi vardı. Aksiyon sahnelerine bayıldım. Özellikle verilen o acımasızlığı efektsel olarak bize çok güzel vermişler. Mesela yok. Mesela vermeyeceğim. Örnek örnek yok size. <laughs> İzleyin görün ne demek istediğimi. Çok gerçekçiydi. Sevdiğim türde bir filmdi. Mutlaka izlemelisiniz. Altıncı filmimiz Batı Cephesinde Yeni Bir Şey Yok. 2022 yapımı filmimizin türü askeri, dönem, drama, gerçek hayat, kitap uyarlaması ve Almanya yapımı. Konusu 17 yaşındaki Paul, Birinci Dünya Savaşı sırasında Batı cephesine katılır. Siperlerdeki hayatın korkunç gerçekliği yüzüne çarpınca ilk baştaki heyecanı çok geçmeden paramparça olur. Bu film 2023 Oscar adayı bir film. Umarım kazanır çünkü mükemmel bir filmdi. Filmin çok üzücü bir konusu var. Zaten gerçek hayat oluşu ve savaş oluşu ekstra üzücü ama bu filmin oyuncusu bize duyguyu öyle bir veriyor ki filmin resmen onunla beraber içerisinde olduğunuzu hissediyorsunuz. O yüzden bu filmin Oscar ödülünü almasını çok isterim. Ve Almanya ile Fransa'nın savaşını anlatıyor. Biz bu filmde Almanya'nın bakış açısından baktık. Bir sonraki videoda Fransa'nın da bakış açısından bakacağız. Bu videodan sonra gelecek videomda da Fransa bakış açısı olan bir dizi önerisi yapacağım. Bunu da belirtmek isterim. Çok üzücü bir filmdi. Gerçekten biz çok duygulandık. O yüzden mutlaka izlemelisiniz. 7. filmimiz Özveri. 2022 yapımı filmimizin türü askeri, dönem, kitap uyarlaması ve yine gerçek hayat. Konusu ABD donanmasının ilk siyahi pilotu Kore Savaşı'nın başladığı günlerde yardımcısıyla güçlü bir bağ kurar. Bu film inanılmaz tatlı, aynı zamanda ırkçılık dolu bir filmdi. Donanmanın içerisinde ilk siyahi insan oluşu ve o dönemde, eski dönemlerde tabii ki oluşu ekstra bir ırkçılığa sebep olmuş. Kendi ülkesi için savaşan bir insana tam öyle bir ortamda neden ırkçılık yapılıyor hiç anlamıyorum. Gerçekten hiç anlayamadım da. Bu filmde yine çok duygusal, sonunda bizi üzen, tabii ki savaş her türlü üzer ama çok güzel bir filmdi yani mutlaka izleyin derim. 8. ve son filmimiz Mancu Operasyonu. Filmimiz 2023 yapımı, aksiyon, macera, casus ve Hindistan yapımı. Konusu 1970'lerde bir Hintli gizli ajan Pakistan'ın göbeğinde saklı olarak yürütülen bir nükleer silah programını ortaya çıkarmak için ölümcül bir görev üstlenir. Hint yapımı olması dandik bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Sabahtan beri Danimarka dedim, Alman dedim. Sürekli farklı farklı ülkelerden filmler izlediğimi biliyorsunuz. Yani Hindistan'ın kaliteli filmlerinden bir tanesi olduğunun altını çizmek istiyorum. Çok güzel bir konusu vardı. Zaten Sidharth Malhotra benim sevdiğim oyunculardan bir tanesi ve bu tür casusluk ve ajanlık işlerini çok iyi oynuyor. Bu filmin konusu da yine Pakistan-Hindistan savaşı sırasındaki nükleer üstünlük sağlama savaşlarından bir tanesi. Hintli bir casusun Pakistan'daki yaşadığı şeyleri anlatıyor. Çok güzel bir filmdi gerçekten. Hint filmlerinde her zaman duygu kargaşası yaşanır. Aksiyonu bol, romantikliği bol, askeri işleri bol. Aynı zamanda eski dönemlerde yaşanan görselleri de filmin içerisinde görebiliyorsunuz gerçek hikaye olduğu için. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım verdiğim öneriler hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tamam mıyız?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. <laughs> Çünkü ne? Dur baştan. Şu an tekrar, şu anda başlıyorum. Dini bir... Dur pardon. Melodik ne derler ona? Uzun zaman sonra net uzun zamanı çok söyledim.
En korktuğum filmdi.
Yok ben korkmadım.
Korktum ben biraz irkildim yani.
Edgar Allan Poe, pardon. Sana Edgar <clears throat> inanılmaz bir diyalog var. Diyalog derken çekişme ne derler? Çekişme derler değil mi? Bu film de yine hadi baba hızlı.
Tamam gidiyorum diyordum ben, ne bileyim diyor.
İki ekmek alacak mısın?
Konuşuyorsunuz sandım, ne bileyim ya.
<laughs> İki ekmek al.
<laughs> Ne dedim? Bu film dedim. <laughs>
<laughs>
Harika bir film.
Bir de gerçek olaydı. Gerçek.
Berk biraz sessiz olsana ablacığım. Ne derler? O acımasızlık çok gerçekçi. <laughs> Zamanda inanılmaz.